Yar yar edanına bulana yar, yar yar fistanı bulana yar, yar yar vay sana çaldım ha.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye geziyorsunuz. Kuşkanet seni.
Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz oğlum?
He, biliyor da soyuyor amına koyayım. Aç lan.
Aç lan sik kafası Japon asker sen aç.
Allah'a şükür özgürlüğümüze kavuştuk ya kardeş.
He namusuma özgürlük kadar güzel.
Bırakın lan beni ibneler.
Aile tezkere kardeş. Amilo.
Şu arabadan sigara mal gel hele.
Lan doğru konuş piç.
Ne oldu lan?
Ulan Cengo, araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım.
Dur oğlum bir ayağımız alışsın amına koyayım. Sana araba diye sürer vites diye atarım ha. Yakupcan.